Bir ucu buraya dayanan o cümbüşü, o neşeli kalabalığı, renkli ampulleri, kahkahaları, şarkıları, çığırtkanların seslerini duymuyor olamazsınız. Evet, tabii ki Biga Panayırı'ndan söz ediyorum.
Uçan sandalyelerin şakırtısına karışan korku çığlıklarından, dönme dolabın yükselen inen ışıklarından söz ediyoruz. Panayırda barbut atmak, kırmızı mı siyah mı da parayı bir renge yatırmak, bul karayı al parayı oynayıp cebindekileri son kuruşuna kadar yitirmek sıradan olaylardandı. Kumardan sayılmazdı bunlar. Uzak diyarlardan gelen, dünyanın en güzel kadınını sergileyen çadırın önünde uzun kuyrukların oluşması, Hint okyanusunda yakalanmış deniz kızının hicranlı ağlayışlarını gösteren çadırın önünde sıra kavgası yapılması da olağandı. Bir paket sigaraya halka attıran, göğüs çatalında gül sokulu kız için çay boyunda içilen tekel biralarının pırpır eden kalplere cesaret yüklemesi de olağandı. Oğlak çevirmecilerden yayılan koku, motosiklet gösterisinin yapıldığı çadıra kadar gelirdi. Limonatacılar, çaycılar, biracılar derken dümbelek satıcısına, oradan çakma kolye ve bilezik küpe satıcısına, kayruka cizlavet satıcısına gelirdiniz. Belki kaleye şut da çekerdiniz ya da halka atardınız bir paket sigaraya. Hatırlıyorsunuz değil mi? Parkın yanındaki atlı karıncadan yükselen şarkıyı.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram Olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şimdi sizde bütün dünya
Buna inansa, bir inansa,
daha da yüksek olabilir. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, harikasınız. Hep birlikte. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bravo.